Bir yetişkin olarak aile bireylerimizi düşündüğümüzde en büyük hedefimiz bizden sonraki nesillerin daha iyi şartlarda yaşaması ve daha büyük fırsatlara sahip olmasıdır. İşte Portekiz Golden Visa programı tam olarak bu amaca hizmet eden, nesiller boyu sürecek olan bir gelecek planından ibarettir. Bu program aile birliğine o kadar çok önem veriyor ki yapacağınız tek bir yatırım sadece sizi değil, en sevdiklerinizi de kapsamış oluyor. Gelin Portekiz Golden Vize programına kimleri dahil edebileceğinizi hep beraber bakalım. Yapacağınız tek bir 500 bin euroluk yatırımla birlikte siz ve eşiniz birlikte Avrupa'da yeni bir sayfa açma imkanı yakalamış oluyorsunuz. Bunun haricinde 26 yaş altındaki bekar ve size finansal olarak bağımlı olan çocuklarınızı da bu programa dahil edebiliyorsunuz. Ve onlara Avrupa'nın en iyi üniversitelerinde okuma ve mezun olduktan sonra ise diledikleri Avrupa Birliği ülkesinde kariyer yapma özgürlüğünü ve yaşama şansını da aslında vermiş oluyorsunuz. Bu programa katabileceğiniz üçüncü nesil ise aslında bir üst nesliniz olan anne ve babanız. Onlara huzurlu bir emeklilik, Avrupa'nın sağlık sistemine erişim ve en önemlisi ise size yakın olma imkanı tanımış oluyorsunuz. Bu aslında paradan çok daha fazlası. Bu ailenizin tüm fertlerine bir Avrupa Birliği pasaportu, yani dünyayı ve fırsatları miras bırakma anlamına da gelmiş oluyor. Aileniz için bu adımı nasıl atabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız profilimdeki linke tıklayarak bana ulaşabilir ya da yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.